Ön plana çıkan haberlere geçelim. Bizim için ön plana çıkan bugün seçtiğimiz görüntülü haberlerimize bakalım. Havalar soğudu. Yunanistan için bu kış daha zor geçecek. Ekonomik kriz yüzünden zor günler geçiren ve doğalgaz sıkıntısı yaşayan Yunanistan halkı bu kış özellikle Türk dizilerinde gördüğü sobalara ilgi gösterdi ve Türkiye'den soba aldı. Şimdi soba ve kaloriferleri yakmak için de Türkiye'den yakıt alıyor ve bugün gelen bir haber dikkatimizi çekti. Zeytin taneleri, zeytin çekirdeklerini alıyorlar ve zeytin çekirdeğiyle bir ısınma yapılacak. Tariş'ten Midilli'ye gördüğünüz gibi böyle kamyonla zeytin çekirdeği gönderiliyor. Yunanistan'ın Midilli adasına Burhaniye'den Yunanistan'a gönderiliyor. Kalorifer ve soba yakıtı olarak 300 ton zeytin çekirdeği ihraç ediliyor. Bu günlerde gönderilen yaklaşık 5000 ton civarında ve çevreci olduğu belirtiliyor. Isısının da 5000 kaloriye yakın bir ısı olduğu belirtiliyor. Ve diğer haberimize